Merhabalar kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tavuk taşlık hazırlayacağız. Malzemelerimiz 1 kilogram taşlık, 2 adet domates, 4 adet sivri biber, 1 çorba kaşığı domates salçası, 3 çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, 1 baş kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çorba kaşığı tuz. Malzemelerimiz bunlar. Öncelikle soğanlarımızı ince ince kıyıyoruz. 1 adet iri büyük boy soğan. Soğanı bolca da kullanabilirsiniz arzu ederseniz. Çünkü soğan hakikaten güzel bir aroma veriyor. Soğanlarımızı doğradıktan sonra hemen biberlerimize geçiyoruz hızlı bir şekilde. Biberlerimizi de küçük küçük doğrayacağız. Ortadan şöyle bölüyoruz. Arzu ederseniz içindeki tohumları alabilirsiniz ama bu şekilde güzelce doğrayıp biberlerimizi, ardından sarımsaklarımızı doğrayacağız. Evet, ince ince biberlerimizi kıydık. Şimdi 2 diş sarımsağımızı hemen küçük küçük doğruyoruz. Evet, sarımsaklarımızı doğradık. Hemen bir kabın içerisine alıyoruz. Ardından domateslerimizi doğradık. Taşlıklarımızı da hemen küçük küçük doğruyoruz. Şöyle sotelik şekilde doğruyoruz. Aralarında sarı kısımlar ve yağlar olabilir. O yağları da hemen bıçak yardımıyla alın. Görmüş olduğunuz içerisinde çok sarı yerler olursa böyle onları hemen diskalifiye edin. İçerisinden çıkarın. Kullanmayın, hiç gerek yok. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. Daha sonra haşlayacağız bunu biz. Evet, bir tencerenin içerisine hemen tavuk taşlıklarımızı koyuyoruz. Üzerine kaynar su çekiyoruz. Kaynar suyumuzu döktükten sonra yaklaşık 30 dakika kaynatacağız. 30 dakika ön pişirme yapacağız burada. Hem haşlanacak, içerisindeki pis ağır kokuları alacağız. Ardından da pişmiş olacak. Evet, bu arada hemen sıvı ayçiçek yağımızı tencereye koyduk. Biraz ısındı, ardından soğanımızı, sarımsağımızı ilave ettik. Güzelce kavurmaya başladık. Yaklaşık bir 5 dakika boyunca güzelce kavurduktan sonra hemen haşlamış olduğumuz tavuk taşlıkları ve biberleri ilave edeceğiz. Ama öncesinde biberlerimizi ilave ediyoruz. Biberlerimiz güzelce kavrulsun soğan ile beraber şöyle terleterek kavurduktan sonra hemen taşlıklarımızı suyunu süzüyoruz. Süzmüş olduğumuz tavuk taşlıkları da ilave edip tekrardan kavurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bir 10 dakika boyunca da bu şekilde, evet, pul biberimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Güzelce harmanlıyoruz. Tuzunu yediriyoruz. Bu arada hemen salçamı ilave edeceğim. Domates salçası veya da biber salçası, artık elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Evet, hafif suyunu çekti. Çektikten sonra salçamızı ilave ediyoruz. Yaklaşık bir 5 dakikada bu salçayı bu şekilde sürekli kavuracağız. Eğer ki yaz ayında yapacaksanız, ben burada su kullanacağım. Kış ayı olduğu için domatesin kendi fazla aroması yok. Ama biraz suyla bunu pişireceğim. Ama yaz ayında kesinlikle su kullanmayın. Sadece bol bol domates kullanabilirsiniz. Yani elinizde ne kadar domates varsa. Evet, domatesimizi de ilave ettik. Bu şekilde artık güzelce karıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi iyice suyunu da emdi, karamelize oldu.
Karamelize oluşunu şu baloncuklardan anlayabilirsiniz. Baloncuklar oluşunca hemen karamelize olduğunu anlarsınız. Bu arada kaynar su ilave ediyoruz. Hafif üzeri taşıncaya kadar kaynar suyumuzu ilave ettikten sonra tekrardan karıştırıyoruz. Evet, tahta kaşık yardımıyla veya da artık evinizde ne varsa onunla güzelce karıştırıp ardından kapağını kapatacağız. Yaklaşık bir 30 dakikada bu şekilde pişireceğiz. Toplamda pişirme süresi 1 saat yeterli olacak. Çünkü tavuk taşlık et gibidir. Biraz geç pişer. Görmüş olduğunuz gibi özleşene kadar, suyunu çekene kadar biraz da bu şekilde kaynatacağız. Yaklaşık 30 dakika bu şekilde, 30 dakikada öncesinden haşladık taşlıklarımızı. Artık yemeğimiz hazır. Şimdi sunum kabına alalım. Evet, şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi hafif de sulu bıraktım ki arzu ederseniz bu suyunu biraz daha çektirebilirsiniz. Ama ben biraz daha sulu, böyle ekmeği de banarak suyuna yiyerek seviyorum. Sizler biraz da suyunu çektirebilirsiniz. Bu da sizin tercihiniz. Baharat ilave edebilirsiniz. Kekik arzu ederseniz. Acı seviyorsanız bol acı yapabilirsiniz. Acılı güzel oluyor. Acı yakışıyor bu yemeğe. Evet, tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.